Orta sahada 10 numara pozisyonu için deneyimli bir oyuncu arayışını sürdüren Trabzonspor'un, İngiltere'den flaş bir transfer iddiasıyla gündeme geldiği öne sürüldü. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Bordo Mavililer, Crystal Palace forması giyen Japon yıldız Daichi Kamada ile görüşüyor. Trabzonspor, orta sahada 10 numara pozisyonunda görev yapacak deneyimli bir oyuncu arayışını sürdürürken, İngiltere basınında çıkan haberlerde Crystal Palace forması giyen 29 yaşındaki Japon yıldız Daichi Kamada'nın Bordo Mavililer ile görüştüğü iddia edildi. Kulübü ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan tecrübeli futbolcu, özellikle gol ve asistleriyle ön plana çıkıyor. Geçtiğimiz sezon 43 maçta forma giyen Kamada, 2 gol atıp 3 asist yaptı. Japonya milli takımında da görev yapan yıldız isim, 42 kez giydiği milli formayla 11 gole imza attı.